Merhabalar. Bugün e, bir poğaça yapmak istedim ama yumuşacık pamuk gibi olsun dedim. Klasik bildiğimiz, herkesin bildiği poğaça. Ama harikulade bir şey oldu. Gerçekten çok beğendim. Malzemeleri şöyle: kabımıza mayamızı, iki yemek kaşığı toz şekerimizi, bir su bardağı çiçek yağı veya zeytinyağımızı, bir su bardağı ılıtılmış sütümüzü, bir paket kabartma tozumuzu ve bir şişe soğuk olmayan sade sodamızı ekleyip biraz karıştıralım. Ardından unumuzu yavaş yavaş dikkatlice koyalım. Tuzumuzu ekleyelim, yoğuralım ve muhteşem bir şekilde kabarmış. Görüyorsunuz. Bezelere ayırmıştım ve üzerini örtüp on beş yirmi dakika böyle mayalandırdım. Ve gördüğünüz gibi böyle birbirlerine yap-, yapışmışlar. Yine şişip kabarmışlar. Şekillendirdim. Biraz da tepside bu şekil beklettim. Yine tepsi mayası aldıktan sonra yumurta ve çok az süt karışımı sürüyorum. Ve çörek otu susam karışısı, karışımı serpeceğim. Ben bazen mavi haşhaş da kullanıyorum. Hepsini çok seviyorum. Muhakkak kullanıyorum hamur işlerinin üzerinde. Kalan hamurum vardı bir parça. Eşit parçalara böldüm. altı adet de böyle çıktı. Bunları da yuvarlak yapmak istedim şekil olarak. Bunlar da pişince çok güzel kabardılar. Puf puf oldular. Ee, ilk tepsim çıktı. Gördüğünüz gibi nar gibi kıpkırmızı oldular. Yumuşacık ve mis gibi kokuyorlar gerçekten. Ve, e, nasıl yumuşak olduklarını şimdi göstereceğim size. Bakın ne kadar bastırsanız da eski şeklini alıyor. Yumuşacık, puf puf, bulut gibi dedikleri bu olsa gerek. Gerçekten kokusu bile çok değişik güzel oldu. Bakın ne kadar sıkıştırsanız, bastırsanız da eski formuna geri dön-, dönüyor. Yumuşacık oldular. Malzemelerinden olsa gerek. Malzemeler derken sodanın farkı, bir de mayanın haricinde kabartma tozu koymamızın sonucu oldu sanıyorum. Gerçekten mis gibi yumuşacık, pamuk gibi oldular. Dumanı çıktı görüyorsunuz. Sıcacık dedim çünkü. Bakın yumuşaklığını, esnekliğini görüyorsunuz. Kesinlikle tavsiye ediyorum. En az bir kere denemelisiniz. Bundan sonra açma ve poğaçalarınızı bu tarifle yapacağınızdan eminim. Yapacak olanlara afiyet olsun. Kolay gelsin.